Arkadaşlar merhaba. Spring Security'den sonra Spring AI tarafına da ufaktan bir giriş yapalım. Bugünlerin popüler konularına da değinelim. Eğer bir Spring geliştiriciyseniz, yapay zeka modellerini kendi uygulamama Spring vari şekilde nasıl entegre ederim diyorsanız Spring'in bunun için de bir çözümü var. Spring AI. Spring AI'nin en büyük gücü, yani Spring'in de aslında en büyük gücü soyutlama yeteneğinde yatıyor. Abstraction'ı çok iyi yapması. Ya burada da bir AI ile ilgili bir proje geliştirirken ister ChatGPT tarzı, ister Google Gemini ya da lokalde çalıştırabileceğiniz Ollama tarzı kendi bilgisayarınızda çalıştığınız modeli kullanın. Spring AI size tutarlı ve tek bir arayüz sunuyor. Yani client adını verdiğimiz bir interface üzerinden modelle konuşuyorsunuz ve kodumuz arka planda hangi yapay zeka sağlayıcısının çalıştığını bilmesine gerek bile kalmıyor. Peki burada Spring AI'yı kullanmalı mıyız? Kullanmasak ne olur? Yani hiçbir şey olmaz. İsterseniz kullanmayın. Yani günün sonunda bunlar size kolaylık sağlıyor. Daha önceden yani karşılaşılmış problemleri kolay bir şekilde çözmenize yarıyor. Yani biraz daha vakit kazanayım, bu işler standart ve hızlı ilerlesin isterseniz kullanabileceğiniz bir çözüm. Yani bunu basit bir şekilde sadece properties'ten değişiklikler yaparak ayarlayabiliyoruz. Bunu da şuna benzetebiliriz. Aslında Spring'in database tarafındaki ORM tool'u gibi düşünebiliriz. Bunu da AI tarafı için hazırladığı bir ORM tool gibi düşünebiliriz. Günün sonunda native SQL yazmadıysanız bazı properties dosyalarını değiştirerek kolay bir şekilde bunu entegre edebiliyorsunuz. Peki bu videoda LLM olarak ne kullanacağız? Modele bakacağız ama Ollama localhost'ta, yani lokal bir bilgisayardan kullanacağız çünkü ücretsiz. Şimdi tüm bunları kod üzerinden derleyip bir örnek üzerinden başlayalım.
Şimdi projemizi oluşturarak başlayalım. Buradan proje adına Sinan Ollama diyeyim. Burada bize iki tane kütüphane lazım. Biri istek atacağımız için web projesi, diğeri de AI çözümü. Bayağı bir AI çözümü varmış. Ollama diyelim, generate edelim. Masa üstüne kaydedeyim. Daha sonra bu projeyi açalım. Projemizi açtık. Burada Spring'in muhtemelen kendi sitesi üzerinde Hangi ayarları properties'e ekleyeceğimiz vardır. Çünkü burada bir ayar yapmamız gerekecek. Bu ayarlarda hangi IP'den, porttan bağlanacağına dair bilgiler olacak. Şu şekilde açalım. Burada base URL'imiz, daha sonra modelimiz. Modelimizde terminalden bakayım Ollama'nın hangi modelini indirdik. Ollama list DeepSeek, bunu kopyalayalım. Modelimiz de bu. Portumuz bu. Artık ayarları bizim için Spring oluşturdu. Şimdi buraya kodlara önce buraya istek atacağımız bir controller ekleyelim. Daha sonra servisimizi ekleyelim. Burada geliştireceğimiz proje, biz bir ürün adı verelim. Ürün adının yanında işte kategorisi ve hangi tonda bize bir slogan üretecek. Bunu verelim. JSON olarak Postman'den istek atalım. Buna göre, bizim verdiğimiz yapıya göre bir cevap dönsün bize. Ya örneğin mutfak aletlerinden şu ürünü geliştiriyoruz. Yani teknoloji odaklı profesyonel bize bir description sun buna. Bu şekilde de bir cevap dön diyelim. Bu şekilde Postman'den isteğimizi atalım. Spring AI gidip Ollama'dan isteği alsın. Model olarak da DeepSeek kullansın ve bize tekrar cevabı dönsün. Buradaki amacımız bu projedeki. Öncelikle yani bizim DTO'larımızı oluşturarak başlayalım. Yani bir request'imiz olacak. İlk başta product request diyelim. Hatta sadece bazı alanlar kullanacağız. Bu şekilde Kısaca özetleyebiliriz. Bir product name'imiz olacak. String category olacak. String ton olacak. Şimdi bunlar bizim ön yüzden request olarak istediğimiz yapı. Bir de bizim döneceğimiz, daha doğrusu AI'ın bize döneceği bir yapı var. Buna da product response diyebiliriz. Bu da bir record olsun. Buraya string product description diyelim. String tags diyelim. Böyle koyalım. Bu şekilde bu da AI'ın bize döneceği cevap. Yani bu nasıl bir cevap olabilir? İşte product description bizim istediğimizin cevabı olsun. Tags da işte biz bunu ürünü tanıtırken hangi taglarla bunu taglayabiliriz? Yani örneğin akıllı ev aleti, kahve makinesi, mutfak teknolojisi gibi tagler dönsün bize. Burayı yazdık. Bizim bir kontrolcüye ihtiyacımız var. Şimdi kontrolü önce servisi yazalım. Product service diyelim. Bu servis olsun. Private final ve o işte Spring'in bizim için hazırladığı özel çözüm chat client. Chat client diyelim. Burada model değişse de chat client değişmiyor. Değişen şey burada POM XML'e gelelim. Nerede POM XML? Ha, Gradle'miş proje. Şurada bu implementation değişiyor. Ollama olur, farklı bir yapı olur ama bizim buradaki kodumuz değişmez. Çünkü bunu soyutladı Spring bizim için. Şu şekilde client'ını açalım. Şimdi bizim bir isteğimiz olacak, promptumuz. Onu yazalım. Private prompt string diyelim. Şimdi neden böyle oldu? Unexpected. Ha, bu ne?
Şimdi şunu diyebiliriz. Bir kategori lütfen eğer tanıyorsun. Kategori isimdeki product name adlı ürün için hangi türde son diyelim. Bir tonda ürün açıklaması oluşturun. Oluştur. Ayrıca bu ürün için virgülle ayrılmış 5 adet uygun etiket öner diyelim. Bir de cevabı sadece lütfen yanıtı sadece aşağıdaki JSON formatında ver diyelim. Format diyelim. Bitirelim.
Şimdi bu bizim promptumuz olacak.
Buraya da bir metot yazalım. Public product response şeklinde dönecek bizim istediğimiz. Generate product description diyelim. Product request. Product request diyelim. Başlayalım yazmaya. Şimdi bize bir response dönecekti. Bunun için bir parser yazalım öncelikle. Bean output parser. Bu bean output parser direkt biz entity olarak verelim o zaman çıkışına. Bunun galiba kütüphane değişti. Buraya prompt template diyelim. Prompt template eşittir new prompt template. Template'imiz yukarıdaydı. Prompt string diyelim. Şimdi buna map string object diyelim. Hangi parametreleri geçeceğiz? Map.of diyelim. Product name request nokta get request nokta product name virgül kategori. Şimdi kategoriye geldik. Kategori virgül product request nokta kategori. Bu da tamam. Hangi tonda? Diyelim. Product request nokta tone diyelim. Output parser. Bunu yazmayalım. En sona entity olarak output parser olarak versek çalışır mı deneyelim. Şunu virgül diyelim. Return chat client nokta prompt nokta message bizim prompt template'imiz burada nokta create message params. Bu da bizim parametremiz. Nokta call diyelim. Nokta entity diyelim. Bize product response olarak dönsün. Buraya parser gerekir mi? Dönen cevaba göre bir bakalım.
Kontrolcümüzü ekleyelim. Buraya da product controller diyelim. Buna REST API diyelim. REST controller private final product service diyelim. Daha sonra generate constructor product service diyelim. Şimdi bize post mapping diyelim. Generate product diyelim. Generate public product response dönecek. Generate request body product request product request diyelim. Return product service nokta generate diyelim. Product request. Bakalım bu bize ne dönecek. Çalıştıralım. Output parser eklemediğimiz için patlayabilir. Doğrudan server nokta port 8081 diyelim. Tekrardan çalıştıralım. Çalıştı. Şimdi bir istek atacağız. Nereye atacağız? Localhost 8080 post iste body'si olacak. JSON diyelim. Controller içerisinde product name vardı. Product name. Kategori ve bir de ton olsun. İsteğimizi gönderelim. Örneğin product name'e akıllı kahve makinesi diyelim. Kategorimiz mutfak aleti. Tonumuz teknoloji odaklı ve profesyonel diyelim. İsteğimizi gönderelim. 80-80'e değil 80-81'e. Endpoint'imiz de product generate diyelim. Gönderelim. Internal service error. Format.
Lütfen her şeyi değiştirebiliriz burada. Şurada format diye başlamıştık, vermemiştik. Format, product response, product description ve tag olsun. Nerede? Buradaydı. JSON formatında ver diyelim. Biri product response'umuz neydi? Product description. Product description ve text adında iki anahtar içeren bir JSON objesi olarak formatla diyelim. Dönüş tipimizi çalıştırması için. Şimdi from Spring uyacaktır. Durdurup tekrar başlatalım. Gönderelim. Ve cevabımızı aldık. Akıllı kahve makinesi yapay zeka ve gelişmiş sensör teknolojilerini birleştirerek profesyonel kahve deneyimini ev ortamına getirir gibi kendi ürettiği bir description var ve bunlar için ürettiği tagler var. Bu da Spring AI için bir giriş videomuz oldu. Bununla ilgili nasıl projeler geliştirebiliriz? Devam videolarını çekeceğiz.